Ödemek hakkımız, söke söke alırız.
Ayrıca
Yere değil, emekliye bütçe
getirilerek bu tutara kadar olan ödemelerden vergi alınmamalıdır. Kıdem ve yan ödeme aylığı kaldırılmalıdır. Bunun yerine kadro, şef, memur ve hizmetli kadrolarının ek ödeme ve özel hizmet tazminatları kadrosuna geçirilmelidir. Yıllık izinler aynı işçilerde olduğu gibi pazar günleri
aldınız, memuru sattınız. Meydanda malum sen uykuda, memur meydanda malum sen uykuda. Değil temsil istiyoruz. Tiyatro değil temsil istiyoruz.
Taleplerimiz toplumda insanca ekonomik şartlara yenilmemek, bu zamlara yenilmemek, insanca refah düzeyimizi sağlayacak şekilde devletimizden taleplerimiz bunlar yani. Ne bir şeylere yetişemiyoruz. Faturalara, şunlara, bunlara, kredi kartlarıyla onları çevirerek ancak günü kurtarıyoruz. Bir markete, bir mağazaya, bir şeye düşünmeden, hesaplamadan, planlamadan alışveriş yapamıyoruz. Bazı şeyleri en temel ihtiyaçlarımızdan bile artık kısar hale geldik. Yani hesaplar hale geldik. Bunları bile hesaplar hale geldik günümüz koşullarında. İktidara seslensek sesimizi duyan olur inşallah yani. Biz onun ümidiyle işte buralardayız. Onun ümidiyle. Yani en azından yoksulluk sınırı altında, açlık sınırı arasında bir şeyde bir maaş alıyoruz. Benim aldığım maaş şu an için 5800 lira falan bir maaş alıyorum ben. İşte sanırım herhalde yoksulluk sınırı da 9000 lira küsür lira, 10 bin liraya yakın bir rakam. Yani en azından oralara yaklaşmamız lazım yani.
Maaşımız enflasyona, bütün şartlara yenik düştü. Geçimimizi güçleştiriyor. Eğer gerçekten gerçek rakamlar yansıtılırsa tabii ki memnun kalırız. Şu anda kamu personelinin %33 maaş kaybı var. Enflasyona göre, gerçek enflasyona göre. Eğer bu rakamlar maaşımıza yansıtılırsa tabii ki bizler daha şey olacağız yani. Bu memurun tabii ki memurun kazanması çarşıyı pazarı da kazandırır. Eğer ben ne kadar çok kazanırsam o kadar çok harcarım. Yani bu çarşıyı da şey yapar, hareketlendirir. Hani ben kendi enflasyonuma bakıyorum. Ben TÜİK'e yani suçlama yapamam. Ama diyorum ki ben kendi enflasyonuma bakıyorum. Ben bir bireyim ve kamuda çalışıyorum. Kendi maaşımdan baz alarak yani çok büyük kayıplarımız oldu. %31 enflasyonda kaybımız oldu. Enflasyona yenik düştük. Daha önce bir eşim vardı, bir ben vardım. İyi kötü işte üstümüzden kısıyoruz, başımızdan kısıyoruz, bir şekilde geçiniyorduk. Ama günümüz şartlarında tabii ki çocukların İstekler oluyor. Yani istekleri dediğim bunlar temel şartlar yani. Mesela doğum şeyleri falan, ücretleri, hastaneler, bunlara hepsine yani yetişemiyoruz. Bebek bezine bile şu kısa zamanda %30 zam geldi yani. %30. Yani çocuk mamaları, bebek mamaları, ateş pahası. Yani gün güne gün güne katlıyor bebek mamaları. Ben şeye de razıyım yani. Eğer bu şeylere, ürünlere zam yapılmayacak, maaşınız aynı kalacak olsa ben ona da razıyım yani. Ama ben alıyorum 100 lira zam, aylık market hesabıma bakıyorum 200 lira zam gelmiş.
Sayın arkadaşlar, biraz araları açalım. Sosyal mesafe kurallarına uyalım. Lütfen. Aramızda birer adım olsun.
Yani nasıl gerçek enflasyona yetişebilirim ben? 6 ayda ben 100 lira zam aldım. Ama aldığım ürünlere bakıyorum, afaki rakamlar, afaki bir artış var. Yani son zamanlarda hele daha da bir önceki dönemlerde mesela 6 ayda birdi. Şimdi aylık zam geliyor. Aydan aya ürünler daha da pahalanıyor.
Sayın arkadaşlarımız, basın açıklamamız biraz sonra başlayacak. Sayın arkadaşlarımız, basın açıklamamız biraz sonra başlayacak.
Üniversitede çalışıyorum. Üniversitedeki haklarımızı istemek için buradayız.
Bayraklar havaya arkadaşlar, sallayalım lütfen. Bayraklar.
Özellikle üniversite idari personeli diğer devlet memurlarına göre en az ücret alan, biz en az ücretle çalışan devlet memurlarıyız. Geçimimizi kredilerle, kredi çekerek, kredi kartı kullanarak. Yani maaşımız bize kesinlikle yetmiyor. Yani kira, faturalar derken zaten maaşımız bitiyor. Biz hep borç içinde yaşıyoruz. Memurun enflasyonu derken hocam,
Cüzdana yansıyan.
yani alakası yok ya, cüzdana yansıyan alakası yok yani. Ben az evvel de konuştum, özellikle mesela çocukları olanlar için. Süt ürünlerinden mesela TÜİK'in açıkladığı süt ürünleri, peynirin fiyatı hiç açıklanmıyor. Yani %200'den daha fazla arttı. Kötü bir peynir 60 lira bir kalıbı. Süt ürünleri pahalı, iyi bir yumurta alamıyorsun. Bu en basit, et filan demiyorum zaten, ekmeği filan.
Yani enflasyon açıklanıyor ama marketteki, pazardaki enflasyon açıklanandan çok çok fazla. Bugün elektrik ve doğalgaza yaptığı %15, memura verdiği %3.
Evet arkadaşlar, sosyal mesafe kuralına uyalım.
Burada sadece resmi olarak yapılan zamları bile hesaplasanız zaten düşük olduğunu herkes, sizler de biliyorsunuz.
Biraz sonra basın açıklamamız başlıyor arkadaşlar. Bayraklar havaya lütfen.
Sizler de bu ülkede yaşıyorsunuz. Bugün pazara gittiğinizde siz de aynı şeyleri görmüyor musunuz? Önceden 70 liraya yaptığımız pazarı şimdi 150 liraya, 200 liraya çıktı.
Hazır mıyız?
Yumurtanın kolisi 30 lira olmuş. Misal bunlar bildiğimiz, herkesin bildiği temel gıdalar.
Daha bunun dışında neler var?
Eğitim çalışanları hazır mıyız? 2016 Ocak ayında kamu çalışanı maaşı ile 850 dolar ve 25 gram altın alırken bugün kamu çalışanı maaşıyla 450 dolar ve 7.63 gram altın almaktadır. Bu durumda kamu çalışanlarının zamlı maaşları dolar karşısında %89.87, gram altın karşısında ise %222.29 oranında erimiştir. TÜİK ve Merkez Bankası verilerine dayanarak enflasyon, döviz kuru ve altın fiyatlarındaki artış nedeniyle kamu çalışanlarının ücretlerinin nasıl eridiği ve satın alma gücünün nasıl azaldığı açık ve net görülmektedir. Bu nedenle TESTEM olarak kamu çalışanlar adına geçmiş yıllardaki kayıpların giderilmesi için yapılacak memur zam oranlarından bağımsız olarak aşağıda belirtilen tutarlarda seyyanen zam yapılmasını talep ediyoruz. Buna göre 2021 Ağustos ayından geçerli olmak üzere tüm kamu çalışanlarına ve emeklilerimize 1250 TL seyyanen zam verilmelidir. 2022 Ocak ayında 500 TL seyyanen zam ve ilave enflasyon oranında artış. 2022 Temmuz ayında 500 lira seyyanen zam ve enflasyon oranında artış. 2023 Ocak ayında 500 lira seyyanen zam ve ilave enflasyon oranında artış. 2023 Temmuz ayında 500 lira seyyanen zam ve ilave enflasyon oranında artış olacak şekilde toplu sözleşme masasına oturulmalıdır. Aksi bir durum memur ve emeklilerin beklentilerinden ve yıllar içerisinde maaşlarımızın alım gücünde oluşan kayıpları telafi etmekten uzak bir talep olacaktır.